Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ahlak, İslam dininde bir fantazinin lüksün adı değildir. İslam'a din olarak sahip olan bir müslümanın Allah'ın emri olarak bulundurması gereken temel esaslarındandır. İman ve ahlak ikiz gibidirler. Müslümanlık ve ahlaklılık Beraberliği mecburi olan gerekliliklerdendir. İnsanlık kıyamete doğru yaklaştıkça şeytan İslam'ı ve imanı uzaklaştırmakta tam başarılı olamayınca imanın ve Müslümanlığın içini boşaltmak ister. Bu içini boşaltırken ürettiği sorunlardan birisi de ahlak sorunudur. Esasen ahlakını kaybeden veya ahlaktan taviz veren bir Müslüman Müslümanlığı adına yanlış yapmıştır. Dün ahlakını kaybeden bugün zinaya düşer. Dün ahlakını kaybeden bugün çalar. Esasen bu böyledir. Ama ahlak daha çok insanın iç faziletleriyle ilgili durduğu için ahlakın kaybettiğini ilk etapta göremeyiz her çalanın, yalan konuşanın, gıybet edenin, kazıf yapanın iftira edenin temelinde kaybettiği ahlaktı zaten bu sebeple deriz ki ahlak Allahu Teala'nın mükemmel şekilde akıllı iradesi olacak ve başka mahlukattan daha üstün tarzda yarattığı insana ait en önemli karakterdir bu karakteri kaybeden insan ortaya tevbe etmesini gerektirecek suçlarla çıkacaktır. Onun için ahlakın boşluğundan kaynaklanan şeyler sonunda tevbe ile affettirilmesi gereken şeylerdir. Tevbe konuşuldukça ahlak içinde var olan şeyler konuşuluyor. Bu asır farklı telakkiler getirebilir ama ahlakın yalan konuşmakla bozulacağına iman ediyoruz biz. Ribetin ahlaksızlık olduğuna inanıyoruz biz. Necvan'ın ahlaksızlık olduğuna inanıyoruz biz. Müstehcen resim kullanmanın ahlak kaybından kaynaklandığına inanıyoruz biz. Dolayısıyla günahların mayasında ahlaksızlık vardır. Tıpkı sevapların mayasında ahlak bulunduğu gibi. Buradan yola çıkarak Müslüman bir toplumda ahlakın bir sorumluluk olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ahlak sorumluluk alanlarımızdadır. Evet. Herkes kendi çapında sorumludur. Doğru. Ama bu kendi sorumluluklarımızın toplamından İslam toplumu ortaya çıkar. Yaşlandıkça bu sorumluluk ahlak açısından artar. Sorumluluğumuz maddi boyutu mesela zengin açısından, yönetici açısından artar. Fakat her halükarda ahlak ezan gibi namaz gibi kurban kesmek gibi Allah'ın ümmeti Muhammed'e verdiği bir emanettir. Eğer biz ahlakın kaybından ortaya çıkacak şeyleri günah listesinde görmüyorsak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlak ve iman beraberdirler ikiz gibidirler sözüne de bir anlam veremeyiz o zaman şüphesiz Müslüman bir insan akli melekelerini kaybettiyse iradesi yoksa yani gücü yetmiyorsa ona sorumluluk yüklemiyoruz yüklenmiyor ama namaz sorumluluğu taşıyabilen aile geçindirme sorumluluğu taşıyabilen herkes sorumluluk taşıyordur. Yapacak hiçbir şey yok. Bundan kurtuluş yok. Tekrar ediyorum. Ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir şehirde cami bulundurarak Müslümanlıklarını göstermeleri gerektiği gibi bulundukları ortamda bireysel, ailece, toplumca Allah'ın ahlak dediği şeyleri göstermek zorundadırlar. Cami'siz Müslüman toplum ne kadar olabilirse ahlakını yitirmiş Müslüman toplumda o kadar olur. Hangi alanlarda ahlaktan söz ediyoruz? onu özellikle vurgulayabilirim. Mesela sözümüzde ahlak bulunması gerekiyor. Ya hayır konuşuruz, hakkı konuşuruz, doğruyu konuşuruz ya da susarız. Bu kadar kolay. Hayır konuşmayan, hakkı konuşmayan, doğru konuşmayan susmak zorundadır. Bu ahlak dediğimiz şeydir. Toplumun içinde burnunu karıştıranın mendil kullanması ahlakın en uçta kalan şekillerinden birisidir çok o değil bizim özellikle öne çıkardığımız ahlak mesela eylem ahlaklarımızdan bizim e, günah olan şeylere rıza göstermememiz günahlara karşı direnç göstermemiz emri bil maruf ve nehyi, anil, münker yaparak zalimlere karşı dik durmamız ahlaktır. Zalimlerin önünde pasifize edilmiş Müslümanlar ahlaklarının tam olduğunu söyleme. Çünkü Müslüman toplumuyla kenetlenmiş insandır. Toplumdan bir parçanın zulüm görmesine sessiz kalan, kesinlikle parmağı koparken acı hissetmeyen insan gibidir. Uyuşuktur o o zaman. Bu bir ahlak zafiyetidir. Toplumsal ahlak olarak adaleti yüzde yüz tahakkuk ettirmek insanlara iyilikli mantık içerisinde bulunmak aile mutluluğunu sağlayacak huzurunu sağlayacak ilişkiler kurmak ve oluşacak insani sorunlar sorunlarda çözücü olmak yani ıslah yapan biri olmak ciddi bir şekilde Müslümanlık sorumluluklarındandır. Biz ahlak deyince aklımıza iman kardeşliğimizin korunması diye bir başlık da getiriyoruz. Yani iman kardeşliğimiz bizim La ilahe illallah Muhammedur Resulullah çatısı altında toplanan Müslümanlar olarak akrabalığımızı, birbirimizde olan muhabbetimizi, komşuluk ilişkilerimizi, talebe hoca ilişkilerimizi, toplumda çaresiz, garip kalmışlarla ilgili ilişkileri yani mesela bir yetim çocuğun bir topluma emanetliğini tefekkür ederiz. Bunlar hepsi bizim ahlak kategorimiz içerisinde bulunuyor. Netice olarak şunu vurgulamak istiyoruz. Ahlak bu ümmetin içerisinde ümmeti Muhammed'in içerisinde birinci derecede gerekli unsurlardandır. Bu birinci derecedeki gereklilik her türlü ahlak zafiyetinin tevbe ile düzeltilmesi gerektiği anlamına geliyor. Tövbe ile ahlakın bağlantısını konuştuk. Bir kalemle bu ahlakı ispat etmek yani Mesin ahlak zaten ispat edilmiş bir şey. İmanımızla, Müslümanlığımızla ilgili olduğunu ispat etmek için bir başlık açacağız. Mesela kumar. Kumar nedir? Onu konuşacağız ve kumarın kanunen serbest olan boyutu da, yasak olan boyutu da piyangosu vesairesiyle bir ahlaksızlıktır. Bir ülkenin kanunları kumarı serbest bırakabilir. Devlet eliyle kumarı teşvik edebilir. Şuradan piyango çek bilmem ne diyebilir. Biz Müslüman olarak buna her şeyden evvel ahlak zafiyeti, ahlak çökmesi olarak bakmak zorundayız belirsiz bir sonuca eşit oranda ümit bağlayan insanların toplanan malı sonradan birilerine dağıtmalarına kumar diyoruz biz. Bu bir ahlaksızlıktır. Toplumun niye yendiği bir kurttur. Bunun çekiliş adıyla olması, Ekonomik değerler üzerinde veya başka nesneler üzerinde yapılması sonucu değiştirmiyor. Kumar nedir? Herkes mesela 10 lira yatırıyor. Sonra 3 kişi bu 10 lirayı mesela 500 lira olarak geri alıyor. Yatırırken herkes eşit yatırıyor. Sonuç herkese gülmüyor. Buna kumar diyoruz. Çayına da olsa böyle bu. Bir mendil uğruna da olsa, böyle piyango biletine de olsa böyle. Bu kumardır. Bu ahlaksızlıktır. Bunun bulunduğu yerde kadınlar çok müstehcen fotoğraflar sergiliyorlar diye sadece onların üzerinden ahlaksızlık var iddiasında bulunmak kısır bir bakıştır. Bu sebeple eğlencelerin üzerine kurulu olduğu kumarlar birilerinin işinin gücünün dayandığı kumarlar kesinlikle hem haramdır hem ahlaksızlık konusudur. Kumardan tövbe eden bir mümin ahlakına dönmüş olacaktır. Çünkü kumar şeytanın oyuncağıdır diyor Allah Maize suresinin 91. ayetinde. Kumar ve alkol şeytanın oyuncağıdır. Şeytanın elinde oyuncak olmaktır. Allah'ı zikirden alıkoyuyor. Koyar. İnsanların topluma faydalı olacak ekonomik ve zihin birikimlerini önceden tüketiyor. Tembelliğin temel nedenlerinden, ülkelerin kalkınmama nedenlerinden oluyor. Aileler evler çöküyor. Ve alın teri olmayan insanların elinde mal birikimi nedeni oluyor kumar. Bu kumar bu kadar tehlikeli olduğu halde neden kanunlarla koruma altına alınıyor? Hemen hemen bütün dünya ülkelerinde. Çünkü bunda birilerinin menfaati var. O birilerinin menfaati kanunla korunuyor bu sefer. Bazen devletlerin de menfaati var kumarda. Oradan para topluyorlar. Vergi toplamakta zorlanıyor. Bundan çok daha çabuk para topluyor. Tövbeyi gerektiren suçlardandır bu ve kumardan tövbe eden tövbesinden sonra bu tövbenin gerçekçi olması için o kumardan kazanılanın bütçeden çıkarılması lazım. Fakat 10 sene önceydi bu piyangodan para kazanmıştı veya totodan, lotodan, at yarışından para kazanmıştı. Bunlar hepsi kumar. Sonra İslah oldu, tövbe oldu ama o paradan eser yok şimdi. İnşallah tövbe istiğfarı onu kurtarır deriz. Ama elde hala o paradan varsa sözle tövbe yeterli değil o çıkarılacak. Mesela bir fakire verilecek sadaka olarak değil şüphesiz. Kumar konusunda ümmeti Muhammed olarak alkole gösterdiğimiz hassasiyeti göstermek zorundayız. Domuz etine gösterdiğimiz hassasiyeti göstermek zorundayız bir şartla. Otel odalarında, otel salonlarında kumar oynanmasına tepki gösterdiğimizi piyango biletine de göstermek zorundayız. Ha otel odası da şu bu şekilde oynanan kumar ha piyango çekilişiyle oynanan kumar birini 5 kişi oynuyor birini 5 milyon kişi oynuyor yani bir günahı daha kalabalık insanlar işliyor diye o günahın Allah katındaki suç, suç değeri düşüyor mu Hayır böyle bir şey yok Netice olarak kumar örneğinden yola çıkarak ahlakımızın ümmeti Muhammed değerlerinden birisi olduğunu bu değerlerdeki kaybın Müslümanlığımızın kaybında etki edeceğini belki namaz gibi değil şüphesiz ama neticede ümmeti Muhammed'in listesinde namazın bulunduğu listede bu dolayısıyla ahlak eksiklikleri içinde Allah'a tövbe etmek gerektiğini, kumar gibi girdi sağlayan bir ahlaksızlıksa veya birisine zarar verilmiş bir ahlaksızlıksa onun da kendi cinsinden tövbesi olacağını, mesela zarar verdiğimiz insanla helallaşılması gerektiğini, kumar türü bir suçtan da onun elden çıkarılması yöntemiyle tövbenin güçlendirilmesi gerektiğini bilmiş oluyoruz. İnşallahü Teala. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.